Herkese merhaba. Dün başlamış olduğum video serisinin ikinci ve son bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz Venüs Retrosu'nun yükselen burçlarınıza göre hayatınızda neler, nasıl etkiler yapabileceği üzerine bir videoya başlamıştım dün. Bugün Terazi burcundan devam edeceğim. Ee, başlamadan şunu da söyleyeyim. Dün de söylemiştim. Ee, yükselen burcunuza göre Venüs Retrosu hangi evinizde oluyor? Oradan yola çıkıyorum. Aynı zamanda Ağustos'un bir başında e, Venüs Uranüs'te bir kare yapacak. Boğa burcundaki. Ağustos ortalarında da Jüpiter'le bir kare yapacak. Bu yaptığı karelerde Venüs Retrosu'nun temaları üzerinde ya da rengi üzerinde etkili olacağından bahsetmiştim. Onun için bu ikisini bir araya getirerek e, yorumlarımı yapacağım. Bu arada şunu da söyleyeyim. E, abone sayımı <laughs> arttırmam konusunda e, bana sunulan önerilerden birisi de kamera açımı değiştirmekti. Böyle çok yukarıdan bakıyormuşum. Bu konuda yapabileceğim bir şey yok maalesef. E, mümkün olduğu kadar yukarı kaldırdım. Aslında normalde çok önemsemem böyle bir şeyi. Neden böyle bir şey düşünüyorum ama bunu bir kişi daha söylemişti bana daha önce. E, <laughs> İlginç geldi bana. Yani böyle tepeden bakıyormuşum falan gibi mi geliyor size acaba? E, onun için böyle düşünüyorsunuz? Bilmiyorum. Ama böyle şeyleri boş verin yani. Gerçekten içeriye bakın. Ya da görüntüyü kapatın, dinleyin yani. Fark etmez. E, şimdi terazilerle devam edelim. <clears throat> Yine tıpkı dünkü gibi. Venüs Retrosu nerede olacak terazi yükselenlerine göre? on birinci evde olacak. Jüpiter ve Uranüs de sekizinci evde olacak. Şimdi on bir ve sekizinci evi düşündüğümüz zaman e, hayatımızdaki diğer insanlar teması aklımıza geliyor. on birinci ev sosyal gruplar, sosyal çevremiz. sekizinci ev başkalarıyla yaptığımız paylaşımlar, e, ortak paylaşımlar, e, maddi paylaşımlar. Yani bu tip konular ön plana çıkıyor. Hayatınızdaki diğer insanlar sizi nasıl görüyorlar? Nasıl iletişim kuruyorsunuz Venüs'le alakalı olduğu için? Ee, veya baş, başkalarının kaynakları veya on birinci ev, onların destekleri e, sizin hayatınızda ne boyutta? Bu konuda bazı değerlendirmeler yapacağınız bir süreç olabilir. Ee, mesela bir ortaklık kurma konusunda veya başka birinin kaynağını kullanma e, konusunda onlardan destek alma konularında yepyeni fikirler geliştirebilir e, teraziler. E, mesela bankadan kredi çekmek falan anlama da gelebilir bu. E, veya bağlı olduğunuz bir organizasyon, grup, dernek vardır. E, size fayda sağlayabilir. Veya ne bileyim böyle spekülatif kazançlar, Bitcoin'dir, borsadır. E, bu tip şeylerden kazanç elde edebilirsiniz. E, veya sekizinci ev bir miras gelme durumu olabilir. Tabi bu her terazi için değil ama bunlar e, genel temalar. E, bunlar size fayda getirebilir. Veya bu konular üzerinde biraz kafa yoracağınız, değerlendirmeler yapacağınız bir süreç olabilir Venüs Retrosu. E, veya e, Yani artık size fayda sağlam- sağlamadığını düşündüğünüz bazı insanlarla kontaklarınızı kesebilirsiniz. Ee, ya da aranızdaki bağları sonlandırmak isteyebilirsiniz. Veya borçların temizlenmesi olabilir. sekizinci ev borçlarla da alakalıdır. Bu maddi manevi borçlar da olabilir. Yani artık sana bir borcum yok. Senin de bana bir borcun yok. İkimiz de yolumuza bakalım. Ee, falan gibi temalar e, görülebilir terazi yükselenler için. Akrep yükselenler için Venüs Retrosu onuncu evde oluyor. Yine köşe evde. Ee, Uranüs ve Jüpiter de yedinci evde. Yani kariyer ve ilişkiler evi arasında bir etkileşim var. Bunda şöyle bir şey söyleyebiliriz. Mesela yeni taşın, tanışacağınız biri veya ilişki içinde olduğunuz biri e, veya ortağınız e, kariyerinizde yani sahip olduğunuz bazı değer yargılarınızı sorgulamanıza veya yeniden değerlendirmenize sebep olabilir. E, veya ne bileyim kariyerinize bakış açınızı veya toplumsal statünüze bakış açınızı değiştirebilir ilişki içinde olduğunuz birisi veya hayatınıza giren birisi veya ortağınız. Ee, veya size yeni bir kaynak sağlayabilir işinizle ilgili. Ee, ne bileyim bu bir kadın olabilir Venüs onuncu evde. Ee, yeni tanıştığınız bir kadınla bir ortaklık veya iş yapabilirsiniz. Ee, eşinizin para durumu iyileşebilir. Jüpiter yedinci evde. Ee, bu da size işinizle alakalı bir destek sağlayabilir. Ee, veya eşinizden, ortağınızdan gelecek bir maddi yardımla tamamen farklı bir iş yapmaya karar verebilirsiniz. Ee, yani bu Venüs Retrosu'nda akrep yükselenleri işlerinde gerçekten neye değer verdiklerini e, ya da yani değer bir şeye değer bir iş yapıp yapmadıklarını e, hakkında kendilerini sorgulayabilirler. Yani bu işi yapmaya değer mi lan? Kaç senedir bu işi yapıyorum? Acaba doğru bir şey mi? Ee, ya da insanların hayatlarında ne kadar fark yaratıyorum? Bunları sorgulayabilirler. Ee, veya yaptığınız iş sizin için değerlidir. Böyle bir sorunuz yoktur. Ama eşiniz, ortağınız, partneriniz e, aynı şekilde düşünmüyor olabilir. E, o daha stabil, daha güvenli bir iş yapmanızı, daha istikrarlı bir iş yapmanızı istiyor olabilir. yedinciye boğa sonuçta. <clears throat> Ee, hani hep böyle derler ya, şey kadınlar vardır. İşte Mehmet'in ne, ne bileyim Aysel'in kocası araba almış, bak ne iş yapıyor falan. Sen hala bu işleri yapıyorsun <laughs> falan gibi. Ee, bu konularda bir e, çatışmalar olabilir. Ortayı bulmak gerekebilir bu tip durumlarda. Yay yükselenler için Venüs Retrosu dokuzuncu evde oluyor. Jüpiter ve Uranüs altıncı evde. Tabi dokuzuncu evde inançlar, dünya görüşünüz, felsefeleriniz, e, dininiz, e, aynı zamanda üniversite eğitimi, e, Yani bunlarla ilgili e, değer yargılarınızı sorgulayacağınız bir dönem olabilir. Şimdi altıncı evde işin içine katarsak e, belki de bu saydığım konularda biraz daha çaba sarf etmeniz, e, çalışmanız, fedakarlık yapmanız gerektiğini düşünebilirsiniz. E, mesela e, okuduğunuz bir bölüm vardır üniversitede. E, onunla ilgili bir iş bulmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Alternatif yollar ar- arayabilirsiniz. E, bu konuda biraz standartlarınızı düşürmeniz gerekebilir. E, veya dünya görüşünüz yaptığınız işle, yani günlük rutin olarak yaptığınız işle çelişiyor olabilir. E, veya tekrardan işinizden memnun değilsinizdir. E, tekrardan üniversite okumaya karar verebilirsiniz. Ama bunu yapmak çok, çok çaba gerektiren bir iş olabilir. Veya e, seyahatle alakalı olduğu için yurt dışıyla e, macera tutkusuyla böyle bir seyahat etmeye karar verebilirsiniz bir anda. Yani zorlu bir seyahat olabilir. Çok şartlar iyi olmayabilir retroda Venüs olduğu için. Ama sonuçta sizi ödüllendiren tecrübeler de sağlayabilir size. E, veya ne bileyim yurt dışında tanıştığınız bir eski sevgiliniz, arkadaşınız sizi arayıp e, beraber iş yapmak ister gibi temalarla karşılaşabilir yay yükselenleri. Oğlak yükselenleri Venüs Retrosu sekizinci evde olacak. Jüpiter ve Uranüs de beşinci evde. Ee, şimdi Oğlak yükselenler için ne olacağından çok biraz ne yapmamaları gerektiği hakkında bir şeyler söylemeye çalışayım. Çünkü Venüs sekizinci evde retro yaptığı zaman mesela Oğlak burç, Oğlak yükselenlerin çok fazla borçlanmamalarını öneririm. Ya da büyük finansal sorumluluk isteyen işlerden uzak durmaları iyi olabilir. Ee, çok iyi bir fırsatmış gibi gözükebilir. Ee, bir şey sunulabilir size. Ama yine de uzak durmanızı öneririm. Yani ne bileyim borç batağındasınızdır. Tefeci size bir e, teklif yapabilir. Ama bu sıkıntı olabilir. Ya da banka yani. Bankalar, tefeciler aynı şey zaten. Ee, veya ne bileyim borsaya falan Bitcoin'e yatırım yapmaktan e, uzak durmalarını önerebilirim oğlaklara. E, sekizinci ya tabii cinsellik, mahrem ilişkiler evidir. Mahrem ilişki içinde e, olduğunuz e, birisi finansal olarak sizden yararlanmaya çalışabilir. E, yani her türlü bir ortak paylaşım, parayı içeren şeyler konularına dikkatli olmanızı e, öneririm. Böyle hemen kontrat falan bu konularda imzalamamızı, derin, detaylı düşünmeniz gerekebilir. Bir de beşinci ev tabii sizi mutlu eden şeyler, hobileriniz, size e, hayatta keyif veren şeylerden utanç duyduğunuzu hissedebilirsiniz. E, veya bu E, sizi mutlu eden şeylere karşı bir takım sorumlulukları, o, sorumluluklarınız olduğunu hissedebilirsiniz bu süreçte. Yani aşık olduğunuz e, birine sizi mutlu ediyordur ama çok para harcamanız gerekiyordur mesela. E, veya boşanmışsınızdır, çocukların velayetidir, işte e, nafaka, nafaka falan gibi e, konularda problemler olabilir. E, ya da bambaşka bir yaklaşım sergileyerek, yani sevdiğim şeyler beni ilgilendirir. Yaptığım şeylerden utanç duymak zorunda değilim. Bu benim hayatım. Kafama göre takılırım. E, kimse umurumda değil de diyebilirsiniz. Yani ne bileyim çocuğun velayetiyle falan ilgilenmiyorum falan gibi bir tavır da alabilir Oğlak yükselenleri. Kova yükselenleri e, Venüs Retrosu yedinci evde, yine köşe evde. Jüpiter ve Uranüs ise dördüncü evde olacak. Tabii yedinci evde bir Venüs Retrosu ilişkilerinizi gözden geçirme teması getirir. Ee, yani ilişkide değer verdiğiniz şeyler nelerdir? Bunları sorgulayacaksınız bir defa e, çok muhtemel olarak. E, işte sadakat mi? E, iyi zaman geçirmek mi? Stabilite mi? E, tutku mu? E, şimdi Uranüs'le kare yaptığı zaman Ağustos'un başında e, bir sarsıntı yaşamanız muhtemel ilişkide. E, ya da şöyle bir şeyin farkındalığına varabilirsiniz. Yani e, hiç zannetmediğiniz bir şeye değer verdiğinizi anlayabilirsiniz. E, vay be, ben böyle bir şeyi bu kadar önemsiyor muymuşum başınıza gelen bir şeyden dolayı. Mesela aldatırsınız, sadakatin e, değerini anlayabilirsiniz e, Uranüs'le yaptığı karede. Ama ondan sonra Jüpiter'le yaptığı karede Ağustos ortalarında bu parçalar biraz daha bir araya gelmeye başlayabilir. E, ve bu bir araya gelme de sizi özünüzde, köklerinizde, dördüncü evde daha huzurlu hissettirebilir. Ee, yani bu başınıza gelen şeyden dolayı ev hayatınız ee, biraz daha ne bileyim muhtemel bir fırtınadan sonra daha düzenli hale gelebilir. Ee, veya ilişkiler yoluyla elde ettiğiniz yepyeni değerler, değer yargıları e, sizi ailenizden, köklerinizden daha bağımsız hissettirme yolunda size etki edebilir. Ee, ne bileyim yeni ilişkiye başladığınız biri e, sizi ailenizden koparabilir, yaşadığınız yerden koparabilir veya bu konular arasında bir çatışma e, yaşaması muhtemel olabilir. Balık burçları içinde, yani yükselen balıklar içinde e, altıncı evde Venüs retro yapıyor. Jüpiter ve Uranüs üçüncü evde. Bunun için biraz yorum yapmakta zorlandım açıkçası. Ee, yani belki balık burçları da böyle yakın çevrelerinde fark yaratacak bir konuda bir, bir aktif olmak isteyebilirler. Bir aktivizme girebilirler. Bir e, fayda sağlayacağını düşündükleri bir konuda yakın çevrelerine, e, insanlara e, bir şeyleri düzeltmek, fix etmek ihtiyacı içinde olabilirler.
Ee, ya da yakın çevrenizde olan insanlarla ilişkileriniz için de geçerli olabilir bu. Bir düzeltmek, akrabalarınızda olabilir, kardeşlerinizde olabilir. Bozulmuş bir ilişkiyi düzeltmek veya bu konuda biraz kendinizi ezilmiş, e, adaletsizliğe uğramış hissediyorsanız daha eşit şartlarda olmak için e, bir takım e, çabalar sarf etmek gibi şeyler yaşayabilirsiniz. Ee, yani söyleyeceklerim bu kadar e, yükselen burçlarla alakalı. Yani gördüğünüz gibi aslında ev temalarını biliyorsanız e, gezegenlerin e, özelliklerini, arketipsel özelliklerini, e, tabii biraz da açılar hakkında fikriniz varsa tamam, kolay değil tabii ki ama e, siz de bu tip yorumlar yapabilirsiniz. Yani o haftalık burç yorumları falan yapanlar hiç açılara falan da bakmıyorlar. Sadece burçların özelliklerinden biraz da ev bilgisinden ortaya e, yararlanarak <laughs> bir sürü ahkam kesiyorlar bu konuda. E, ben mümkün olduğu kadar genel şeyler söylemeye çalıştım. Ama bunlarla ilgili daha tonlarca şey söylenebilir. Yani tamamıyla hayal gücünüzü kullanmakla alakalı. Ee, dediğim gibi e, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Umarım e, güzel bir Venüs Retro e, süresi geçirir her yükselen burç. Yeni videoda görüşmek üzere.